Eğer bunu böyle bu şekilde hissetmezsek, yani ya ben nerede yanlış yaptım, onu kendi içimizde göremezsek eğer ondan sonra veya o hüznü veya huzuru hissedemezsek, affedersiniz eşek gibi gelip eşek gibi gitmiş oluruz. Bu eşek ifadesi kitap yüklü merkep olarak söylüyor Hazreti Allah Kur'an'da. Niye eşek gibi gelip gitmiş oluruz dedim? Kibirle geliriz. Ben biliyorum, ben edip ediyorum. Ne, ne yapıyoruz ki biz burada? Kibriyle gelip ne yapıyoruz? Kibriyle geri dönmüş oluruz. Bu başka bir şey. Ama hepinizin hissettiği öyle ya da böyle bir takım şeyler, ondan sonra duygular. Bunlar samimiyetin ifadesi. Yani o duyguların peşinde olmak lazım. Allah eğer onu yaşatmamış olsaydı, o tarz duyguları bizlere yaşatmamış olsaydı, kendi kendimize bir içsel muhasebe yapamazdık. Şimdi içsel muhasebe yapabiliyoruz. Yapabildiğimiz için aslında bu mahcubiyeti hissediyoruz. Peki niye gelince burada hissediyoruz da günlük hayatta bunu hissetmiyoruz? O zaman buradan onu günlük hayata taşımak için böyle yerlere gelmek lazım. Yani huzuru taptuk bunlardan bir tanesi. Yukarıdaki hazretler bunlardan bir tanesi. Birazdan burada birkaç yer daha göstereceğim. Onlardan bir tanesi. Yani aslında her yerde çok şükür varlar. Tekrar söyleyeyim, bir amaç ölü ziyareti yapmak değildir. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Yunus gibi bir zat-ı şerifin mürşidi ona emre, emrem diyen o mübarek zat zaten bakıldığında bedeni ölümü tatmıştır ama hay ve diridir. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki onlar benim katımda rızıklandırılırlar, siz bir bakın bilmezsiniz diyor. Anlamazsınız diyor. Niye? Yarattığı kulu biliyor neyi ne kadar anlayacağını. Onu Allah bilir zaten. Elbette hüzünlü, acılı, mahcubiyet, kendimizi kınayan, kendimize karşı içsel sorgulamayı yapacağımız, efendime söyleyeyim bir takım duyguları hissetmemiz bence bir nimet. Hele hele arayış gibi bir yolculuk da bu, eğer bu arayış Hakka doğru giden bir arayışsa, o zaman bunları hissetmek çok önemli. Yani insan böyle hissettiğine şükredebilir mi? Etmeli. Böyle hissettiğine şükretmiyorsa bence bir sıkıntısı var, bir problemi var.
O yüzden karışık hissetmek vesaire çok normal. Yani bırakın karışsın bugün gönlümüz. Bırakalım bugün pişmanlıklarımız ortaya çıksın. Bırakalım bugün hüznümüz ortaya çıksın. Bırakalım bugün gözyaşımız ortaya çıksın. Eğer burada bunları yapamıyorsak, o görecek, bu görecek diye çekiniyorsak yine kibir var. Bu bir kibir. Bırakın olsun. Hazreti Peygamber'in dediği gibi olanda hayır vardır. İzin verelim o olsun. Eğer o olmazsa, yani biz o duyguları ortaya çıkaramazsak o içsel yüzleşmeyi yapamayacağız. Şimdi kendini bilen Rabbini bilir diyor. Değil mi Kutsi hadiste? Peki bu kendini bilme ne ki? Değil mi? Ne ki? Bize Rabbimizi bilmeye götüren bir yola sevk ediyor. Burada kendini bil derken domates seviyorum, simit yemeyi seviyorum kendini bilgisi değil bu. Kendini bil, kendinle o özünü bil. Özü bilirsen diyor, o özdeki hakikati bilirsin. O zaman diyor Rabbini bilirsin. Peki Rabbini bilirsin diye niye söylüyor? Cenab-ı Hakk'ın sıfatı orada Rab sıfatı. Rab eğiten, öğreten demek. İzin verelim de o Rab sıfatını bu içsel karmaşamızda bize yol göstermek için tecelli ettirsin, bizde ortaya çıkarsın. Biz izin vermiyoruz, biz kolaylaştırmıyoruz, biz engel koyuyoruz. Adeta onun işlerine müdahale oluyoruz. Yani bir şey yaşayacağız, korkuyoruz. Arayıştayım, değişimden korkuyoruz. Ama yaşamak da istiyoruz. İşte namaz kılacağım ama şunu ya, şu engellenecek sanki gibi konuşuyoruz. Niye? Hep bir şey yaptığımızda bizden iyi bir şey veya menfaatimize uyan bir şey çıkacak gibi zannediyoruz. Hiç izin vermiyoruz. Bir gün içerisinde on iki bin veya yirmi dört bin nefes aldığımızı söyledik bir çalı bazı çalışmalara göre. Bu şu demek, hadi en kısasını tutalım, on iki bin diyelim. on iki bin kere ben buradayım sen neredesin diyor. Kimse şunu diyemez biliyor musunuz? Allah bana adeta yoklama çekmedi diyemez. Her nefeste bunu gerçekleştiriyor. O zaman o, o nefesle bize söylenen şeyi anlamamız lazım. Kendini bil. Yani Rabbini bil. O özünü bil. Başka bir kutsi hadiste ben gizli bir hazineydim. Bilinmeyi murad ettim ve işte insanı yarattım gibi bir ifade var. Gizli hazine nerede? Buralarda mı?
Çok komik bir şey olmuş tarihte. Kibriti ahmer diye bir şey var. Dokunduğunda altına çeviriyormuş. O sırrı bulan dokunduğunda altına dönüyormuş her şey. Defineciler o kibriti ahmer denilen o altın parçasını aramaya çıkmışlar. <laughs> Gerçekten kazmışlar, etmişler falan. Sonra bakmış ki erenler, Anadolu erenleri, kibriti ahmer insanı kamilmiş. Dokunduğunun nefsinden arındırıp içindeki ilahi o altın cevheri dışarı çıkarıyor. Sözü yanlış anlayıp hazineciliğe dönmüş iş, sözün hakikatini anlayanlar ise insanı kamilin huzurunda o nefesiyle, ilahi nefesiyle Tapduk Hazretlerinin Yunus Emre'ye ne fısıldadıysa artık. Ne fısıldayacak? Ayet fısıldadı. Ne fısıldayacak? Hadis fısıldadı. Başka bir şey fısıldamadı. Ama ondan çıkan nida, ondan çıkan aşk sözleri Yunus Emre olarak bilindi ve anlatıldı. Oysa ki ondan konuşan haktan gayrı bir şey değildi. O zaman özümüze bakmak zorundayız. Şah damarından yakınım ifadesi şurada olduğu işareti anlamına gelmez. Daha yakın, çok yakın. Yani esmalarıyla, sıfatlarıyla yakın. O kadar yakın ki biz farkında değiliz. Niye? Kör gözüme parmak gibi geziyoruz. Her yerde hazır, hazır ve nazırım diyor. Bir yaprak ondan izinsiz düşmüyor. Biz o kadar çok bunları görmeye alışmışız ki yaprağın yere düşmesi bizim için çok sıradan geliyor artık. Oysa ki yaprak vadesini tamamlıyor. Hak Teâlâ diyor ki düş ve kuru toprak ol. Emirsiz hareket etme. Şimdi kendimize bakalım. İsyan bayrakları var değil mi? Yani elinizi şöyle bırakın, müsaade edin yukarı çıkacak. Yok. Duruyor böyle. Niye? Kontrol. Bilinmezlik, belirsizlik korkusu. Peki ne olacak sonra? Cin mi gelecek? Çarpılacak mıyım? Yok. Öyle bir şey yok. Yani cin var da orada öyle bir şey olmaz. İzin verirsek, bu izin vermek ne demek biliyor musunuz? Teslimiyet demek. Teslim olursak Allah teslim aldığı nefsi altın cevherine dönüştürüp aynı bedene geri gönderir. İnsanı kamil yapar.
Şimdi yok burada böyle bir arkadaşımız yok. Hissediyorum yani. Böyle çok burnu böyle havada gezen yok hamdolsun. Ama kendimize karşı burnumuz çok böyle. İnsan en büyük kibri kendisine yapıyor. Birileri hoş görsün, onaylasın diye çok güzel konuşabiliyoruz. Aa, nasılsınız, iyi misiniz falan, bir mütevazilik, bir şekiller falan. Bir tripler, bir hava atmalar, bir onlar bunlar falan. E kendimize karşı Allah bizi affetsin istiyoruz değil mi? Kendisini affetmeyeni Allah affetmez. Onu iyi düşünmek lazım. Bu kendimi affetmek ne menen bir şey? Şefkatli davran. Hatalarını gör, düzeltmeye çalış. Yapmak istediklerini erteleme, yap. Hayırlıysa acele et. Hayırsızsa uzaklaş. Çok basit, bunların kuralları, kaideleri var yani. Şeriat dediğimiz şey sadece kelle kesmek için yok. Bu zaten böyle tanıtıla tanıtıla insanlar korktu artık. Şeriat yasa demek, hukuk demek. Yani bunu niye anlamakta bu kadar zorlanıyoruz ama böyle anlatılmıyor. İnsanlar korkuyor, korktukça uzaklaştıklarını zannediyorlar ve sonra arayış namında oldu oldu gözlerim doldu, evrenden istiyorum, evren bırak senin yerine yapsın gibi saçmalıklar çıkıyor. Çünkü bunlar olmak zorunda. İlahi sistem boşluk tanımıyor. Tanımadığı için hemen insanların bu handikapından bir şeyler devreye giriyor. Ve diyor ki daha kolay bir yol bu, ben bunu yapayım o zaman. Emin olun, namaz kılmak, oruç tutmak, kul olmak zor bir şey değil. Hiç zor bir şey değil. Yani kul olmak diyor büyükler, sultan olmaktır. Kul olmak zor bir şey değil. Ama biz onun ötesinde bir şey olmaya çalışıyoruz. Ocu, bucu, şucu falan. Bir de spiritüel kibirlilerimiz var. Yani hmm, hep böyle geziyorlar falan. Hani böyle tecelli ediyorlar. Alemi yeniden yaratıyorlar adeta arşa. Niye öyle? Kibir. Kolayı seçersek kibir. Ama zor bir şey yok ortada. Zorluk yok. Niye böylesi insanlar falanca yerden kalkıyor, böyle bir yere geliyor ve burada hizmet ediyor? Kurak bir bölge burası. Bakın kurak bir bölge. Şimdi güneş olduğu için buğday başakları sararmış. O yüzden fazla yeşil görmediniz. Normalde diğer tarafları kuru. Ee, Emrem yolu yani derviş yolundan itibaren yeşil burası. Çok enteresan. Yani şu tepeler bu tepeler düşün, o zaman insanların çok az olduğu bir zamanda Hazret bir avuç dervişiyle burada. Çiftçilik yapıyor ve tasavvuf anlatıyor insanlara. Hak anlatıyor, Resulullah anlatıyor. Nasıl anlatıyor?
Muhabbet Resulullah olarak anlatıyor. Muhabbet duyarak, duyurarak anlatıyor. Sadece anlatıyor mu? Hayır. Yaşadığı şeyi haliyle yansıtıyor. Sahabeden bazı insanlar gelip Hazreti Peygamber'in yanına, Ya Resulallah biz de sizin gibi anlatıyoruz. Fakat bizim anlattığımız onlara geçmiyor derler. Cenab-ı Peygamber'in çok bütün sözleri muhteşem ama insanı ciğerinden yaralayan bir sözü var. Onlar sizin anlattığınıza değil, halinize bakar. O zaman kendimize anlattıklarımıza değil, kendi halimize, bir başkasına anlattıklarımıza değil, halimize bakmalıyız. Allah sözlere itibar eder ama ilk baktığı yer gönüldür. Gönle bakar. Köylü bir teyze dua eder, okuma yazması yoktur. Allah'ım onu ver, bunu ver falan der. İki hafta sonra oluverir. Niye? Git o teyzeye de ki Allah yok. Olur mu öyle şey? Tövbe tövbe. Samimi bir ihlasla inanıyor çünkü. Bizse pazarlık ederek inanıyoruz. Sana inan, inanırsam cennet var mı? Sana inanırsam huri vereceğim mi? Nuru vereceğim mi? Hep bir pazarlık. Yani inanmayı bile şarta bağlıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Kendi içimizdeki çelişkileri ona atfediyoruz. Kusurları Yaradan'a atfediyoruz maalesef. Öyle değil. Kusur görende, kendinde. O zaman ben her zaman şey diyorum derslerde. Bugüne kadar bildiğiniz, inandığınız Allah ve Peygamberi unutun. Yeniden tanıdığınız, iman ettiğiniz, kalben inandığınız bir Allah ve Peygamberi öğrenmeye başlayın. Şimdi herkes şunu diyecek, ya ben bu eskiden böyle öğrendim, o yüzden ben böyleyim, işte şöyleyim. Eskiyi bırak. Bitti. Kurcalama artık orayı. Tövbe et. Yeni adım atmak için yarını bekleme. Sabahı bekleme. Şimdi Allah anda tecelli eder. Ve anda her şey olur. Çünkü kün feyekün. Ol der ve olur. Ertelemek, affınıza sığınırım ama şeytani. Yani çok hoş bir şey değildir ertelemek.